Ne yaptın lan Ryder?
Kardeşim saygı istiyorsan kazanacaksın, aynı para gibi.
Ne diyorsun şimdi, bana saygı duymuyor musun? Yarram.
Yani diyorum ki
Yüksel lan yavşak.
ben açım.
Oğlum ne diyorsunuz ya?
<laughs> La oğlum her gün poğaça süt mü yiyeceğiz amına koyayım?
Ne yapıyorsunuz?
Burada tecrübeden konuşuyorum. Kardeşim bir şeyler gitsin la midene. Aç değil misin la yavşak?
Eğla yek bir şey.
E ne yiyeceğiz la orospular, hadi gidelim döner yiyelim.
Yine ne döner amına koyayım, siktir git ya.
La tavuk yek la.
Dürüm yiyeceğiz lan.
Ya ne tavuğu amına koyayım ya.
Siparişinizi alabilir miyim?
Karl yavrum ne yiyeceğim? Bir şeyler ye de böyle yarram gibi kalma la.
Bana dokuz numarayı ver la şişman.
Bana da dokuz ver ya, bununkinin aynısı.
Ee, bana da bir kaysinet menüsü.
Bana kırk beş santim zurna dürüm, kayıcının net menü, oyuncaklı hatta usulü adamın eee, işte her şeyden ver kardeşim beler. Bir tane uzun dürüm boş, ekstra peynirli köfte ekmek, bir de uzun sarı yer kola, her şey istiyorum. Tüm menüler lütfen.
Kardeşim la bir şey demem lazım la. Anneme ne oldu?
Biliyorum kardeş, biliyorum. Bunun hakkında düşünmek istemiyorum biliyorsun. O yüzden yani. Orospu çocukları gidene kadar vurulduğunu bile bilmiyordum.
La hadi hadi sus ya, yiyek artık, çok acıktım ya.
Sonradan düşünüyorum.
Oğlum biz bunlarla kavgalı değil miyiz amına koyayım? Biz bunlarla kavga ediyorduk en son.
Bak ben soğuk yemek yemem. La yarram ben senin gibi çöpten yemedim he.
<laughs> Çöpçü orospu çocuğu lan.
Lan yemeğimi verin la.
Lan bak lan Pilot Rider bizi izliyor lan, bak bak bak.
Ya Ryder hay ağzını sikeyim ya.
Abi bizim mahalleye gidiyorlar.
Sürüş tarafından.